Yüzümüzü taklit eden deepfake videoları kullanılarak telefon kilidimiz kırılabilir mi? Söz konusu teknoloji günümüzde daha çok eğlence alanında kullansa da bir noktada gerçeğinden ayırt edilemeyecek kaliteye ulaşacağı kesin. Peki insanları kandırma potansiyeli bulunan bu teknoloji yüz tanıma ile gizlilik sağlayan akıllı telefonlarımızı da yanıltabilir mi? iki boyutlu ve üç boyutlu yüz tarama arasındaki fark deepfake konusunda geldiğimizde biraz karıştırılıyor olabilir. Fakat durum aslında fotoğraf konusunda olduğu gibi her ne kadar başka birinin üç boyutluymuş gibi görünen gerçekçi videolarını oluşturuyor olsanız da kamera bunu ekrandan göreceği için iki boyutlu olarak algılayacaktır. Yani yaygın olarak akıllı telefon dünyasında kullanılan sensörlerde durum böyle. Bu bağlamda kızılötesi ışık noktalarının üç boyutlu deepfake videosundan oluşturacağı görüntüler şu an ekranda gördükleriniz gibi olacaktır. Elle tutulur üç boyutlu olan gerçekçi yüz modelleri elde edilemediği sürece, ki bu fazlasıyla korkutucu olurdu, deepfake, Face I D gibi kızılötesi teknolojiler için hiç de zorlu bir rakip olmayacaktır.